Siktim seni yine her zaman gibi.
Bu White Deniz kızı kim?
Ne yapacaksın lan sen benim arkadaşım?
Kardeş benim kuzen ya o kuzen.
Kız mı?
Sana ne lan?
Kız kanka. Kız kız kız.
Sana ne lan gel.
Kız o kız kız o kız.
Lan nereden bileyim kız olduğunu ben?
Lan kız
Oğlum nickinde yazıyor ya deniz kızı diye. Deniz kızı sence erkek mi olur?
Deniz diye erkeksin var.
Tabii amına koyayım ya.
Arkadaşlar oynadığımız sunucunun IP'si aşağıda, kullandığım yazılım da aşağıda. Bu arada normalde bu sunucuda hile kullanmıyoruz, kullandırtmıyoruz da. Sadece troll için girmiştik ama troll daha çok sesli troll olduğu için hilenin pek bir manası kalmadı. Ondan açık kaldı. Kusuruma bakmayın o yüzden. Yani hile kullanmayın, kullandırtmayın. Yani en azından toplulukta kullanmayın. Rekabette zaten hileyi kullanın. Ayrıca zaten sadece voley açık. Amacımız aslında voleykle trollemekti ama olmadı. Sesli sohbette bir şeyler yaptık. Trollenmedi ama güzel bir muhabbet ortaya çıktığı için paylaşmak istedim. Hem kanalda videosu kalmasın dedim. O zaman iyi seyirler. Ya bu müzikler ne ya? Ahmet Kaya açsanıza Emülü.
Lan lan kardeş.
La kardeş sen nerelisin?
Ben de bakayım oğlum sen ne arasın amına.
Ne?
Vay can ciğer ya. Ya sen nereden?
Hemşerime bak be, Allah'ına kurban senin, eğimine kurban senin, canımın içi eğimine kurban.
Lan dayı eğim ne oluyor?
Ya bu işte adamları vurursun ya böyle güzel güzel.
Ha.
Ona eğim deniyor.
Ha, anladım.
Mesela ben vuramadım Emülü.
Evet baba. Brother ya.
Ağlama lan.
Ne yapacaksın lan sen benim arkadaşım?
Kardeş benim kuzen ya o kuzen.
Kız mı?
Sana ne lan?
Kız kanka. Kız kız kız.
Sana ne lan gel.
Kız o kız kız o kız.
Lan nereden bileyim kız olduğunu ben?
Lan kız
Oğlum nickinde yazıyor ya deniz kızı diye. Deniz kızı sence erkek mi olur?
Deniz diye erkeksin var.
Tamam da deniz kızı diyor. Deniz baba deniz kızı diyor onu.
Kardeşim belki öyle konuşuyor.
Oğlum sen erkek olsan kız olsan ne yapacaksın ya?
Bu arada ban yiyeceğiz amına koyayım.
Bir şey sormasını söyleyeyim. <clears throat> Vurdu ya.
Ya Allah Allah.
Lan
Kardeşim biz ban yemeyiz. Kurucu benim Steam'den arkadaşım bu arada.
Ya boş ver ya.
Evet bu arada kardeşim kurucu arkadaş.
Da çekil.
Pardon abi, bir daha olmaz.
Ay!
Ben globalim.
Evet abi bence de ya, o kesin globalsindir ha. Sen şimdi global aim görmek ister misin?
Göstersene be.
Gel. Sen benimle dalga mı geçiyorsun benim ağzımdan?
Senin ağzına geçiririm.
Ben ne kadar
Öyle mi? Bekle lan bekle.
Bu şeyde Zeus tuttu amına koyayım.
Oy.
Josh'u vurmuşum. Josh söylesin sana nasıl vurduğumu.
AK ya.
Gözüm kapalı vururum ben onu.
Aferin sana bakalım.
Kanka niye Scout Sessions? Bu ne kanka?
Niye kastı lan? Ulan Aziye bak hemen
Beyler ölün amına koyayım ya. Hepinize 20 tane vurdum ha. Ulan var hepsini 20 tane vurmuşumdur ha. Helal.
Sizce
Aferin olsun.
Bak şimdi bak bak. Lan Okan gömleksiz.
Ne?
Ne global vurdun, ne düşünüyorsun?
Oğlum bak.
Aferin sana.
Beni delirtmeyin.
Ya lan Mervan 2 saat base'de bekliyorsun amına.
Kes bir ya, sen kimsin de
Oy.
Ulan sen kimsin lan?
Bana mı diyorsun kardeş?
Gördün mü lan?
Agalama.
Ne kol damarlarına sokayım, vur artık.
Oy, ben kol damarlarındaki sağ
Dur oğlum sakin ol ya. Çocuk bize yanlış yapmaz, ben tanıyorum. Ulan sen de siktir git amına koyayım. Ah!
vuruşuma
Ya, tamam tamam kardeş.
Okan tamamdır.
Küfür etmeyecektim ki. Sonunda.
Çok korktum yani küfür
Ya Şey nerede ya? Murp nerede? Murp buranın kurucusu, o adamın dibidir ya. Dün gece biraz muhabbetimiz oldu onunla.
Morphe değil mi, Morphe? Ay Morphe adamdır oğlum amına.
Ne deniz kızı var, deniz erkeği var mı?
Dediler ya.
Bilmem.
Deniz erkeği yoksa bunlar nasıl yürüyor?
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Deniz Dolan var.
Bence neyle yiyor? Neyse boşver şu an.
Ya tamam.
Boşver söyleme şimdi, korktum ya sen öyle deyince.
Sesim kısıldı lan.
Elleriyle diyecektim bence ya.
Bir de sen yürüyor falan der, ödüm koptu yani.
Oo.
Gerçekten çok
Tamamdır.
Lan tamam boş yapma.
Ya sen sus, seni sikerim.
Hadi hadi gel lan.
Safır baban geldi oluş.
Ya amına.
Vurduğunuza pişman olursunuz.
Allah Allah.
Aynen öyle.
Allah Allah.
Allah Allah.
Konuşma lan.
Kes lan.
Bak. Seni uyarıyorum.
Bak global kanka.
Global kanka.
Konuşma lan.
Globalim oğlum, globalim.
Konuşma lan.
<laughs> Easy Lan sen.
Safır. Baban geldi oluşu.
Ne tür bir nere hangi köyün malısın?
Ne hangi köyün?
Uzaylı.
Lan oğlum köylü milletin efendisidir lan.
Bakalım sen sus abicim. Duygu boksun be kardeşim.
Ölüler konuşmaz.
Beyler ben globalim.
Beyler ben immortalım ya, ben falan söyledim ya.
Ulan harbi gel.
Bende global olan var mı ben gibi?
Konuşma konuşma. Susun lan. Sus.
<laughs>
Zafer, bundan sonra sana verdiğim konuşma yetkisini geri alıyorum. Bundan sonra benden izin tek bir kelime edersen kafana yapıştıracağım.
Al, al, al,
Konuşma. Kes.
Bekle kardeşim.
Ölecek.
Yat aşağı demir.
Konuşma sıfır, baban geldi oluş. <laughs> Enayi ya gel oğlum.
<laughs>
<laughs> Arda hack açsana oyun Arda.
Bir kerecik güler misin?
Arda kaç Arda.
Çok güzel
Kurban oldum, ne kadar da güzel gülüyor.
Ağzını aldın mı biliyorsun sen.
Ya Okan daha dün doğmuşsun, bizden dalga geçiyorsun ya.
Çaresi o, değil mi Okan abi?
Lan Arda sebep bak bak Gark bilgi menüsü geldi bana. Sürekli Gark kalkacağı tarih. Yetkili Coş. Sebep bağırma amına koduğum. Bu ne lan?
Aa, biri seni banlamış.
Yiyeceğinizi.
Sesim geliyor mu abicim?
Bağırdığın için birisini banlamış.
Çok Hiç söylemedim boşver.
Sesli sohbetten.
Yani kulağım sikildi.
Geliyor mu oğlum sesim?
Gelmiyor gelmiyor.
Vurma.
Yani çok bağırdı.
Beyler ben globalim.
Tamam anladım. 14 yıl önce doğdum bu arada. Sordum ya. Bu paradoksa 16, 16 falan.
Sıktı bu arada şu an beni bu.
Sence benim rankım ne?
Global.
Adamsın abi.
14 mü? Ulan senin doğduğun zamandan beri ben bu oyunu oynuyorum.
Şeyini söyleyeyim mi?
Neye?
Global ama eksi olan.
Oy.
Abim ne laf soktu Ya.
Ben oynamam aga. Ben daha oynamam aga.
Oynama gel. Gel, gel böyle gel.
Ben hemen çıktım ya. Çok sıkı, hadi çık çık çık.
Ne olur.
Duyuyorsunuz mu?
Hayır.
Ya 2 ve 2 ya niye oğlum?
Bence kurucu gelsin.
Niye istemiyorsunuz zaman bir şeyler yapacağız işte ya. Oo.
Yani şu an sen surfing'i kaldırır mısın? Konuşuyorum ben.
Açıyorum ben, dur. Şuradan şey yapayım. Bekle. Emre buldum bir tane.
Kaldırmıyorum. Hadi ne yapacaksın?
Ne oldu, ne yaptınız?
Dur açıyorum şimdi Emre.
Söyleyeceğim. Amına kodum. Hadi siktir git söyle kurucuya hadi.
La oğlum Nerf nerede?
Evet beyler, bu da böyle bir videoydu. <laughs> Bence muhabbet çok sardı. Tabi videonun başları birazcık sıkıcı olsa da ortaları bence gayet sardı. Daha fazla bu tarzda videoların devamı için like atıp abone olup yorum atarsanız sevinirim. Böyle klasik YouTuber şeylerine çok fazla girmeden artık videoyu kapayım. Bu arada video 10 dakika yapsam mı lan? Yapayım lan. Hadi 30 saniye siyah ekran. Hadi bay bay.
Bence Abbas'ın abi.
Ne bilirsen oğlum Abbas'ın olduğunu hemen günahını alırsan.
Senin benim olmadığına göre başka kimin olacak abi?
Berduş'un biri atmıştır.
Kim bizim bahçeye girecek abi?
Sormadan soruşturmadan çocuğu suçlusan. Uyuz oldun diye çamur atsan Sero.
Kime çamur atmışım bugüne kadar? Belli ki onun işte. Kuzenin diye senin gözün kör olmuş abi.
Cihan sakin ol.
50, 150, 250, 350. Bu ne lan? Bu para mı lan?
Çalışmak istemiyorum ben.
He?
Yuva kurmak istiyorum.
Anlamadım.
Kız çalışmak istemiyorum diyor, anlamıyor musun?
Sen konuşma. Bak bak yuva kur.